Şimdi arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şey şu. Şimdi ben bunun tabi uzun uzun buna u, <clears throat> buna da dv demeyeceğim. Ne yapacağım biliyor musunuz? X kare kime u diyordum ben burada? Polinomik önde geldiği için polinome u diyorum. Yani x kare türevini alacağım ifade buydu. Kimin integralini alacaktım? Sinüs x. Çünkü dx seçim yazayım şuraya. X kare eşittir u sinüs x dx eşittir dv diyecektim ben normalde. <clears throat> Şimdi ben bunun türevini alacaktım. Bunun da integralini alacaktım. Ne yapıyorum? Türevini aldım buraya yazıyorum. İntegralini aldım buraya yazıyorum. Şimdi türevini al 2x. Türevini al 2. Türevini al 0. İntegralini al eksi kosinüs x. İntegralini al <clears throat> eksi sinüs x. İntegralini al kosinüs x. Unutmayın. Sinüs x'in integrali <clears throat> eksi kosinüs x'tir. Kosinüs x'in integrali zaten sinüs x olacağı için eksi kosinüs x'in integrali eksi sinüs x'tir. Tamam hocam, ne yaptık? Bunu böyle yazdık. Şimdi ne yapacağız? Bakın arkadaşlar, bomba hareket şu. Bununla bunu çarp. Bununla bunu çarp. Bununla bunu çarp. Bir artı, bir eksi. Bir artı, bir eksi. Şimdi sistemleri birleştiriyorum. Bununla bunu çarpıyorum. Şu anda arkadaşlar direkt cevabı yazıyorum. Bununla bunu çarptım. Eksi x kare cos x. Şimdi bununla bunu çarptım. Şimdi bununla bunu çarpacağım. Bir eksi burada var. Bir eksi burada var. 2x sinüs x. Bununla bunu çarpacağım. Artı 2 kosinüs x. Artı c. Bu yapmış olduğumuz arkadaşlar pratik bir yöntemdir. Şu anda ben ne yaptım? X kare çarpı sinüs x'in integralini almış oldum. Şimdi geldim bizim için trigonometrik integrallerde önemli bir duruma. Cos kare x'in integrali. Çok böyle butikmiş gibi duruyor, basitmiş gibi duruyor ama çok basit değil arkadaşlar. Cos kare x'in integrali eğer ki derece çiftse daima aklımıza yarım açı formülleri gelecek. Yani trigonometriden kurtuluş yok arkadaşlar. Şimdi siz hemen şunu hatırlayacaksınız. Kosinüs 2x. Kosinüs 2x'in açılımı arkadaşlar olmazsa olmazdır. Kosinüs 2x'in 3 tane açılımı vardır. Cos kare x eksi sin kare x. Burada kullanmayacağım. 1 eksi 2 sin kare x veya 2 cos kare x eksi 1. O zaman ne yapıyorum ben? Bu eksi 1'i bu tarafa atıyorum. Cos 2x ve bunun bir fazlası bana kim verdi? 2 cos kare x'i verdi. Benim de cos kare x var. O zaman ben diyorum ki şöyle kaliteli bir hareket yapmak istiyorum. Burayı 2 ile çarptım. Buraya da 1 bölü 2 yazdım. O zaman diyorum ki 1 bölü 2 tane integral 2 cos kare x diyorum yere ben ne yazdım? 1 artı kosinüs 2x yazdım. Çarpı dx. Şimdi 1'in integrali x'tir. Kosinüs 2x'in integrali ise 1 bölü 2 tane sinüs 2x'tir. Ne yapacağım? 1 bölü 2 var. Artı c. O zaman dağıtıyorum içeri. X bölü 2 artı 1 bölü 4 tane sinüs 2x Artı c'dir. Geldim buraya. Şimdi bunu bu tarafa atıyorum. Demek ki 2 sin kare x kime eşitmiş? 1 eksi kosinüs 2x eşitmiş. Arkadaşlar buraya bir tane 2 çakarım. Buraya da 1 bölü 2 yazarım. 1 bölü 2 yazdım. 2 sin kare x demek 1 eksi kosinüs 2x demektir. Çarpı dx. 1'in integrali x. Cos 2x'in integrali 1 bölü 2 tane sinüs 2x. Bir de başına 1 bölü 2 vardı arkadaşlar. Artı c. Hemen dağıtıyorum. O zaman x bölü 2 eksi 1 bölü 4 tane sinüs 2x artı c olarak ne yapılacaktır? Bulunmuş olacaktır. Şimdi bu derecesi çift kuvvet ise, şimdi bunun bir de derecesi tek kuvvet olan var arkadaşlar. Derecesi tek kuvvet olan var. Şimdi şu cümle bir kez daha tekrar ediyorum. Eğer derece çift kuvvetse ne yapacağız? Yapmamız gereken hareket şu arkadaşlar. Derecesi eğer çiftse yarım açı kullanacağız. Eğer tekse parçalayacağız. Ben bunu şöyle yazabilir miyim? Sin kare x çarpı sinüs x dx. Sin kare x çarpı sinüs x dx. Bunu da şöyle yazmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi sinüs x dx'in gelmesi için kosinüs x'e u demek istiyorum. Eğer kosinüs x'e ben u dersem, her tarafın türevini alırsam eksi sinüs x dx eşittir ne oldu? Du oldu. Şimdi hocam kosinüs x'e u dediğiniz zaman orada kosinüs x yok. Var. Sin kare x demek aynı zamanda 1 eksi kos kare x demektir. Çarpı sinüs x dx. Şimdi kosinüs x u demiştim. 1 eksi u kare. Sinüs x dx ne oldu? Eksi du oldu. Eksi içeri çarpın arkadaşlar. Ne oldu? U kare eksi 1 çarpı du. Şimdi integral alıyorum. Üstü 1 arttır. Arttırdığın sayıya böl. Eksi u. 1'in integrali ne demektir? U demektir. Artı c. Şimdi yerine yazıyorum. Cos küp x bölü 3 eksi cos x artı c olarak değerlendirecektir. Şimdi burada ne yapacağız? Burada bir tanesini ayıracağız. Mesela şöyle yapalım arkadaşlar. Buraya cos x dx diyelim. O zaman bir tane cos kare x kaldı. Bir tane sin küp x var. Yani tek dereceleri ayırıyorum. Çift derece yarım açı kullanıyorum. Eğer burada bir kosinüs x dx varsa, eğer burada bir kosinüs x dx varsa insanın sinüs x'e u diyesi geliyor. İnsanın sinüs x'e u diyesi geliyor. Eğer sinüs x'e u dersem hop buraya yazdım. Kosinüs x dx eşittir ne oldu? Du. Bakın şurası neymiş? Du. O zaman ben de bunu şöyle devam ettirebilirim. Şimdi sinüs x. Sinüs x u'ydu. Sin küp x ne oldu? U küp. Cos kare x ne demekti? Az önce söylemiştik. 1 eksi sin kare x. O zaman 1 eksi sin kare x demek 1 eksi u kare çarpı burası ne oldu arkadaşlar? Du. Biraz toparlayalım. Bunu bunu çarptım. U küp eksi u üzeri 5 çarpı du. Şimdi integral alıyorum. U üzeri 4 bölü 4 yani 1 bölü 4 tane u üzeri 4 eksi u üzeri 5 6 bölü 6 yani 1 bölü 6 tane u üzeri 6 artı c. 1 bölü 4 tane u üzeri 4 neydi arkadaşlar?
Sin 4x eksi 1 bölü 6 tane sin 6x artı c'dir. Burada önemli. Cos kare x'in 1 eksi sin kare x oldu. Tek derecelerde ayırmam gerektiğini, çift derecelerde ise yarım açı kullanacağımı ne yapmıyoruz? Asla unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi şu an ne yaptık? Aslında integralin en önemli kısmını bitirdik. İntegral alma kurallarını öğrendik. Eğer siz integral alma kurallarını öğrenirseniz sizin için belirli integral, integralde alan ve hacim zaten çok basit olacaktır. Şu anda siz ilk önce şu belirli integrali bir iyice sindirin arkadaşlar. İntegral alma kurallarını iyice bir sindirin. İntegral alma kurallarını iyice bir sindirin. İntegral alma kuralları alakalı bol miktarda egzersiz yapın. Videoları çok iyi seyredin. Ondan sonraki derste belirli integrali seyredin. Ama ilk önce bunları sindirmeniz lazım. Kitaplardan soru çözmeniz lazım. Ondan sonra gerisi gelecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.